Sometimes I'm mindless and my mind sits in the bottom of the motherfucking trenches. Twisted, don't need assistance, but sometimes I just don't get this. 'Cause I crave all this hate from the naysayers. I put it all on my plate, never say.
Selamünaleyküm beyler. Geçen 20 Eylül'de bir çekiliş yapmıştık. İki farklı kişiye 5000 joy para dağıtacaktık. Buradaki ben yorumlardaki ID'yi aldım. Buraya yapıştırdım. Bazıları ID'sini yazmamışlar. Yazmayanlar maalesef katılamıyor. 4 kişi var. Kazananı belirle diyoruz. Louis Cream 12. Kerem Kolip transferini yaptık. Diğer arkadaşa da gönderdik. Şimdi videomuza geçebiliriz. İyi seyirler.
Gelin abi hadi.
Gir.
Helal. Gir gir gir. Helal lan.
Thank you.
Direkt gidiyor.
Hani
Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var. İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı 5 kurşun yemiş Machiavelli. Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Trash çalıyor her gangsta party. Kurşuna diz korkutmazsa gözüm hapus. Ha, sence hiçbir çare var mı söyle doktor. Ha, kalbimiz broke, yüzümüz broke, yerim ghetto. Bu yüzden önemsediğim cash money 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 money. İstanbul Vice City ve bütün harita tek kayıp identity. Keşfedilmeden önce artık bütün yazıp söylediklerim açık büfe.
ne yapıyorsun?
Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var. İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı 5 kurşun yemiş Machiavelli.
Bak.
Yeah. 34'üm hapis 34'ü.
Kanka gir abi.
Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya kare.
Gir var bot olabilir.
Senin doğrularından bana ne? Tıpkı 5 kurşun yemiş Machiavelli.
Evet, şurada var.
Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne?
Kayıplar verip dururum. Yıkılmaz bedenim, ağzım şarkılar sayıklar şaşma sokaktan dememiş miydim ha? İpin ucunu bırakıyordun harbiden. Dökülüyor yeniden dişleri caddenin yere sanki draje. Ha yılan gibi bilirsin ya Drago Malfoy. Hey sabahtan akşama kadar yoğun trafik. Ha kırmızı ve mavi ışıklara nane.
Sol en sondaki
Tıpkı Tatiana gibi basit basit basit. Basit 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 ey. Sabahtan akşama dek kalabalık trafik ey. Şehre dönüyorum bu gece olana dek.
geri gel.
Hissediyorum beş kurşun yemiş Makaveli ey veli ey. Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var.
Amına kodum.
İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya tarih. Senin doğrularından bana ne? Tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli.
44 vuruş atmışım lan.
Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne?
Bomba. Kişi geçmesin lan. Helal lan.
Şey olmaz. Abi bak buradan direkt B2 gir.
Lan
Ne B2'si oğlum ya.
Bir tane M5 bulacağız şuradan az satayım.
Şu bir.
Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli.
Geçmiş olsun.
Yeah. 34'üm hapis 34'ü.
Yani yok,
Senin doğrularından bana ne?
gel gel gel.
Hadi.
Orada.
Gel. Koş.
Adam bak gerizekalı ya.
Oğlum çıkamadım lan.
Çık çık kaç kaç. Oğlum bomba kaç tane kadar.
La kaç vuruş attın?
Helal.
Bir.
Hile.
Abi ben gireceğim.